Selamlar, herkese merhaba. Ben Selin. Ee, bugün sizinle birlikte Aralık ayında kullanacağım mürekkepli dolma kalemlerimi bakalım istiyorum. Ee, hemen hemen her ay e, bir aksilik çıkmadığı sürece yapmaya çalışıyorum bu videoları, artık biliyorsunuz. Ee, her ay her kalemi de değiştirmiyorum ama onu da şimdi bir girişte söyleyeyim. Mesela bunu geçen ayki e, Kasım ayı mürekkepli dolma kalemlerim videomda göstermiştim. İçinde ne vardı? E, Shikiori'den Fuji Sugata'ydı galiba. Bu henüz bitmedi ve sevdiğim de bir mürekkep. O yüzden bunu yıkamak falan istemedim. E, bunu kalemliğe koymuyorum ama önümdeki Galen'in o e, ahşap kalemliğine koyuyorum. Orada kullanacağım. İçindeki bittikten sonra da yıkayacağım. Yani ayın ortasını bulmadan o temizlenmiş olur. Ee, bu da kalemi neredeyse aldığımdan beri diyebileceğim. Yok, aldığımdan beri değil. Türkiye'ye geldiğinden beri hep aynı mürekkeple kullanıyorum. Çünkü o zaman İrem keşfetti bu e, mürekkebi. Onun o keşfinden sonra da sürekli onu kullanmaya başladım. Nedir? Sailor'ın, Sailor Studio'nun yüz yirmi üç numaralı mürekkebi. Ee, bunda da o vardı ve yine aynı şeyi kullanmak istiyorum. Yani yıkasam bile farklı mürekkep bir koyasım asla gelmeyecek bir süre. Ee, o yüzden içindeki de bitmediği için bu da aynı şekilde orada yerini alıyor. Ee, buna yeni mürekkep koydum. Şuradakiler e, geçen ay çok kullandığım kalemler olmadıkları için mürekkepleri bitmedi. Ama içindekileri de sevdiğim için değiştirmek istemedim. Ee, bunda K V Z'nin Brown Pink rengi var. Hmm, bunda, evet, bunda şey var. Yine Sailor'ın ama Manyo serisinden. Ee, bu sefer Neko Yanagi var. Ee, bunda da sanırım Robert Oster'dan Fire and Ice var. Evet, Fire, Fire and Ice var. Evet, bu üçü öyle. İçinde de güzel mürekkepler olduğu için, bu kalemlere de çok yakıştığı için bu ay kullanırım, bitiririm. Artık Ocak ayında temizleriz. Bunları tekrar göstermeyeceğim. Ee, asıl bu aya hazırladıklarım burada. Buradakilerden iki tanesi hariç.
Hepsini temizledim. Güzelce yeni mürekkepleriyle buluşturdum. Hangi iki tanesi? Onları da göstermeyeceğim çünkü. Birincisi bu. Bunu temizlemedim. Ee, T W S B'nin Diamond beş yüz seksen. Evet, öyle olması lazım. Bakıyorum bir yandan defterime. Evet. T W S B Diamond beş yüz seksen e, modeli. E, beyaz rose gold kombinasyonlu olanı. E, extra fine uçlu bu arada. Bunu da bana soranlar oluyor. E, onu da kısaca bir <laughs> tanıtmış olalım. E, bunun içinde Laban markasının Afrodit rengi var. İkisi çok güzel oldular. E, hatta ben buna Kasım'ın yirmisi gibi sanırım tekrar mürekkep çektim. O yüzden tekrar bir yıkamak istemedim. Şu anda <clears throat> şu an buna da başka bir mürekkep koyasım gelmedi. O yüzden buna bugün bakmayacağız. Yazmayacağım bir daha şu anda. Ee, bunu değiştirdim, pardon. Bir de bunu değiştirmedim. Bu da neydi? Sailor ProColor serisine. Evet, ProColor beş yüz olması lazım. ProColor beş yüz e, fine uçlu. Evet, fine uçlu. Böyle siyah ama lacivertimsi. Evet, siyah üstüne lacivertli gümüşlü simleri olan şahane bir tam kış kalemi bence. Kış renkleri. Ee, içinde de Diamine'dan Oxford Blue var ve bu kalemle şahane oldu. Bu da aynı şekilde T W S B gibi e, Kasım'ın ortalarında tekrar mürekkeplediğim kalemlerden oldu. Aynı mürekkeple doldurdum. O yüzden onu da yıkamak istemedim. Ama devamındaki kalemlere bir bakabiliriz şimdi. Şunları çıkartayım. Onun öncesinde size yine bir şey göstereceğim. Hemen. Evet. Bir de buna bakacağız. Ee, bu biraz önce bahsettiklerimde yanımda defter açık. Ee, Kasım ayı mürekkepli kalemlerim sayfası. Şöyle tekrar bir göstermiş olalım. O videoyu da buraya bir yere eklerim. Ulaşabilirsiniz. Oradan izlersiniz. Ee, evet, şimdi bunlara baktıktan sonra ben diyorum ki bu sefer videoyu şey yapmayayım. Her, her böyle kalemi yazarken konuşmayayım. Çünkü o şekilde e, yazarken de konuşurken de bir bocalıyorum.
Bir şeyler yaparken okey konuşulabiliyor ama yazarken çok zor oluyor. Bazı insanlar da buna takılıyor falan. Ee, belki, bence böyle daha güzel olacak. Sadece bahsetmek isteyeceğim neler var, onlara bir bakalım. Ee, şimdi siyah, bakın şu üç kaleme de siyah mürekkep koydum. Hem de aynı siyahı koydum. Galiba öyleydi. Evet. Hepsinde Waterman'in Intense Black mürekkebi var. E, hepsine de ayrı ayrı şahane güzel oldular. Bir kere bunu incecik yaptı. Çünkü bu Takesumi ile var, şelale gibiydi mürekkep bunda. E, aşırı kalın yazıyordu bence. E, ama bunda çok güzel oldu. Daha öncesinde de Monteverde'nin e, Purple bir şey mürekkebini koymuştum. O da çok güzel oldu. Monteverde'nin de kıvamı iyi geldi buna bence. E, Waterman de iyi geldi. Bir sonrakinde yine Monteverde'den bir mürekkep alıp koyacağım buna. Ee, bir sonraki kalem de bu Kaweco Brass. Uzun zamandır kullanmıyorum. Benim yazın bunu nedense bir elim gitmedi. Herhalde ağırlık falan filan, böyle bir kış kalemi gibi <laughs> geliyor bana. Ee, o yüzden şimdi ben bunu kışa hazırladım. Venolle tertemiz temizledim. Bakar mısınız? Ellerim kapkara oldu bunu temizlerken. Ee, içine de önce extra fine uç taktım. Ama e, dediğim gibi Waterman kuru bir mürekkep olduğu için extra fine'la bu yazmadı neredeyse. Sonra fine'a geçtim. Şimdi güzel. E, Capless'ı da biliyorsunuz. Capless'ın fine'ı da kalın yazıyor. Yani pilotun uçları bir gerçekten sağ olsun. E, çok akışkan kalemler oldukları için herhalde. Asla fine'ı fine gibi değil yani. Medium gibi. O yüzden ben de biraz kuru mürekkep koyup sevmek istiyorum. Çünkü ince yaz, yazınca kalem daha çok seviyorum. Ee, şimdi evet, bunlara böyle baktıktan sonra neye geçeceğiz biliyor musunuz? Şuna geçeceğiz. Çünkü bu kalemlerin içinde tek mürekkepli olmayan kalem, yalancı çıkmayayım da, ha bu. Bunu mürekkeplemedim çünkü K V Z'den yeni bir mürekkep sipariş verdim. Yani başka mürekkepler de söyledim ama bu kalem için K V Z'nin o mürekkebini bekliyorum. Böyle kırmızı renklerdeydi. Tam ismini hatırlamıyorum ama ekranı bir yere eklerim mutlaka. Ee, o gelince bunu onu çekeceğim. Videonun bu kısmından sonrasını böyle hızlandırıp şey yapıp e, müzik ekleyeceğim için falan şey yapmak istemiyorum. Öncesinde <laughs> söylemem gerekenleri söyleyeyim istiyorum. Ee, buna da güzel bir mürekkep koydum. Evet, şaşıracaksınız. Yeşil koydum bunu gövdesiyle. Ee, zıt bir renk de.
Bunu da mürekkebini değiştirdim. Ee, şu benim aralıksız, yani ben uzun zaman Lamy'yi asla sevemedim. İlk böyle düzgün dolma kalemlerimden biridir Lamy. Hatta şurada göstereyim. Kaç seneler önce biliyorsunuz zaten Lamy'dir popüler olan, popüler olan. Ee, şunu almıştım ve yani lanet etmiştim. Dolma kalem hevesim bile kaçmıştı o dönem onun yüzünden. İşte yanlış mürekkep eşleşmelerinden dolayıymış. Şimdi anlıyorum. Ee, Lamy'ye Iroshizuku koyun arkadaşlar. Ve keyfini çıkarın. Başka bir şey söylemiyorum. Ben de bu ay öyle yaptım. Ee, bu zaten şahane. Bunu değiştirmedim galiba. Aa evet. Bir saniye bakıyorum. Aa evet. Bunu da değiştirmedim. Bu bakın geçen ayki gibi. Şöyle gövdesiyle uyumlu. Ee, Monteverde'nin o biraz önce bahsettiğim purple. Nasıl okunuyor o kısım bilmiyorum. Evet, bu mürekkeple, mürekkepli. O yüzden bunu da bence göstermeyelim. Tamam. Bu kadar. Ee, bir de geçenlerde şunu Kakinocuğumun bir e, mürekkep faciasına sebep oluşunu izlemiştik hep <laughs> birlikte. Bir haftalık Hobonichi kurulumunda. Ee, ben tabii ki ondan sonra o kaleme çok bir elim gitmedi. Ee, temizledim ettim. İçindeki mürekkebi boşalttım ve bu kalemin bana geldiğindeki orijinal extra fine ucunu taktım. Bakın diye çıkartıyor size. Ve e, içine de yine güzel bir mürekkep koydum. Bence böyle gövdesinden bakınca şu ışıkla falan bir gözükse. Evet, kırmızılı bir renk. Ee, böyle yılbaşı ruhunu yansıtıyor diye <laughs> düşünüyorum. Evet. Kalemlerim bu ay bunlar olacak. Ee, gelin sizinle birlikte bunlarla biraz yazalım. Eğer arkadan çok ses gelmiş olmazsa e, sesi kapatıp da müzik eklemem. Direkt böyle A S M R tadında bir şeyler olur size. Ama eğer ki arkadan çok ses yersem hızlandırıp müzik ekleyeceğim bundan sonrasına. Çünkü video gereksiz uzun oluyor. Ee, kapatmasam ben konuşacak bir şey bulamıyorum. Çünkü kalem yani yazıyoruz işte. Kalemin adını yazıyorum, mürekkebin adını yazıyorum. Öncesinde zaten konuştuk. Daha ne söyleyebilirim oluyorum. Ee, boşuna strese <laughs> giriyorum. Böyle yapalım daha güzel olacak diye düşünüyorum. Başlayalım. Hadi.
Evet, hepsiyle yazdık. Ne kadar <laughs> renksiz bir ay oldu. Ee, biraz da kameradan da hepsi şey gözüküyor ama şimdi kırmızı var, bordo var, bir kırmızı daha eklenecek. Yeşilimsi bir rengim var. Şurada iki ve bir tanesi siyah ama o kalemlerle şahane oldular. Büyük ihtimalle bu üç kalem Birkaç ay böyle gider. Ee, bu dedim size bakın. Lamy Safari'ye, e, daha doğrusu Lamy'lere, fine uçlulara özellikle Iroshizuku e, serisinden, Pilot'un Iroshizuku serisinden bir mürekkep koyun ve o yazma keyfini yaşayın. Aynı şekilde Capless da çok akıcı yazıyor gerçekten bu mürekkeple. Elinde olan bir denesin benim için. Benim hatırım için. <laughs> Lütfen. Bu arada yazarken fark ettim. Şuna bakar mısınız? Nil Hanım gelmiş bunu da karalamış. Alttan o öyle gölge gölge çıktı. Neyse. Kızımın hatırası, anısı deyip e, şey yapmıyorum. Kızmıyorum. Kalemlere de şöyle bir arada bakacak olursak eğer şu kılıfın şu orta kısmına sinir oluyorum. Aynı anda iki tarafı da gösterebilmek için uğraşıyorum ama gözükmüyor artık, yapacak bir şey yok. Kesip atacağım en sonunda gerçekten. Neyse. Evet, burada siyahlar, turuncular. Burada da lilalar, beyazlar. Çok güzel. Buranın görüntüsü benim çok hoşuma gitti. Bunu bir post olarak da <laughs> paylaşayım ben. Evet, Aralık ayı boyunca bunları kullanacağım ve diğer gösterdiklerimi. Ee, umarım severek izlemişsinizdir. Keyif aldığınız bir video olmuştur. Beğendiyseniz düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve sıradaki videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.